Bugün bu meydanda zafer bizim olacak yiğit alplarım. Mevcudumuz onlardan kat be kat fazla. Daha güçlüyüz.
Karşımızdaki ordu hayli kalabalıktır bilirim. Bazılarınızın gözünde yüreğimde kök salmasına asla izin vermediğim korkuyu görürüm. Bugün pusatlarınız korkunuzu değil, umudunuzu bilesin.
Haklı davamız uğruna ölür isek Yüce Allah'ım bizi cennetine alacaktır İnşallah. Şayet ölmez ve sağ kalır isek ben sizlere dünyadaki cenneti vaat ederim.
Biz beraber nice zorlu kaleleri, şehirler aldık. Göğsümüze uzanan kılıçlarını kırdık. Gaza uğruna baş verip kelle aldık.
Sultanlık yolunda benimle yürüyen her biriniz şeksiz ve şüphesiz büyük bir şeref ve ganimete ulaşacaksınız.
Bugün de bu meydandan muzaffer ayrılacağımıza andolsun. Gök girsin, kızıl çıksın.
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 Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın.
Gök girsin, kızıl çıksın.
Gök girsin, kızıl çıksın.
Gök girsin, kızıl çıksın.
Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. Gök girsin, kızıl çıksın. Sultan Gök girsin, kızıl çıksın.